Merhaba arkadaşlar, arı yirmi dörde hoş geldiniz.
Ben Selin.
Ben Esra. Uzun bir aradan sonra İTÜ Masası konseptimize devam ediyoruz. Bugünkü gündem maddemiz İTÜ yurtlarının depreme dayanıklılığı. altı Şubat depreminden sonra İTÜ yurtlarının genelinde depreme dayanıklılık testi yapılmıştı ve bu testlerin sonuçları çıkmadı henüz. Bunun ayrıntılarıyla ilgili neler biliyoruz? Selin, senden dinleyelim.
Senin de bahsettiğin gibi altı Şubat depreminden sonra İTÜ öğrencilerinde genel bir deprem korkusu oluştu. İstanbul, beklenen İstanbul depreminden kaynaklı. Bunun devam, sürecin devamında da yurtlarda dayanıklılık testleri, karot testleri yapıldı. Ancak bir belirsizlik var. Kimi yurtlarda sonuçlar açıklandı, kimi yurtlarda durum belirsiz. Boşaltılan bir öğrenci yurdu var mesela. Bundan da bahsedeceğiz. Örnek vermemiz gerekirse yaklaşık bin beş yüz öğrenci kapasiteli erkek yurdu olan Vadi Yurdu'nun karot testi sonuçları açıklanmadı. Olası bir depremde çok yıkıcı sonuçları olabilecek ve çok fazla insanın etkilenebileceği bir durumun hala sonuçlarının çıkmaması oldukça şaşırttı öğrencileri.
Peki yurt özelinde sormak gerekirse kız yurtlarında hiçbir önlem alınmadı mı? Boşaltılan yurtlar var mı?
Bununla alakalı olarak da kız yurtlarında da yine bir anlaşmazlık mevcut. Örnek vermek gerekirse Ali İhsan Aldoğan yurdunun karot testi açıklandı ve yurdun güvenli olduğu belirtildi. Ancak Altan Edige Kız Yurdu'nun ve Ferhunde Birkan, Birkan Kız Yurdu'nun karot testi sonuçları açıklanmadı. Bu da kız öğrenciler arasında büyük tedirginlik yaratıyor tabii ki. Hatta geçtiğimiz süreçte yapılan karot testleri sonucunda vadi yakınlarındaki kız öğrenci yurdunun, kız konuk evinin boşaltılması yaşanmıştı. Çünkü bu binanın depreme dayanıksız olduğu ortaya çıkmıştı. Ancak bu durum aslında sadece günümüzdeki testlerle ortaya çıkmadı. üç yıl önceki Düzce depreminde de binanın depreme dayanıksız olabileceği konusu gündeme gelmişti. Ancak bu konu hakkında bir önlem alınmamıştı. Öğrenciler konaklamalarına devam etmişlerdi. altı Şubat depremi sonrasında yapılan testler sonrasında ise öğrencilere aniden yurtlardan çıkmaları gerektiği söylendi. Bu da öğrencilerin tabii kafasında büyük soru işaretleri oluşturdu ve büyük tepki topladı. Çünkü üç yıl boyunca öğrenciler aslında depreme dayanıksız olan bir binada konaklamış oldular. Bu da büyük bir problemdi ve bu öğrenciler daha sonrasında farklı yurtlara da şu anda kalmaya devam ediyorlar.
altı Şubat'ın üstünden on bir ay geçmesine rağmen deprem konusu nasıl tekrar gündeme geldi?
Aralık ayının başında yaşanan Bursa merkezli depremde hep öğrenciler olarak hepimiz tedirgin olduk. İstanbul'da hissedilen bir deprem oldu zaten. Hem o sırada derste olan öğrenciler hem de yurtlarında olan öğrenciler bu depremi hissettiler ve gündeme tekrar gelmiş oldu bu konu. Ve bunun üzerine bazı öğrenciler CİMER üzerinden gerekli birimlere ulaşmaya çalıştı konu hakkında bilgi almak için.
Maalesef kalıcı bir çözüm bulunamadı, soruları cevap bulmadı çünkü CİMER'e gönderilen sorular hep farklı birimlere aktarılarak bir yere ulaşmadı diyebiliriz.
Peki bu test sonuçlarının açıklanmamasını neye bağlıyorsun? Belirli bir sebebi olabilir mi?
Baktığımız zaman İstanbul öğrencisi için yurt problemi katmerlenerek büyüyen bir problem zaten. Her geçen yıl öğrenciler yurt ve kalacak yer bulmakta daha da zorlanıyorlar. Deprem sonrası bu karot testlerinin açıklanmamasının sebebinin kimi öğrenciler bu karot testlerinin binaların dayanıksızlığını ortaya çıkaracağı gerekçesiyle ve öğrencilerin yurtları boşaltması emrinin çıkacağı gerekçesiyle açıklanmadığını ya da açıklanmasının ertelenmesinin söz konusu olabileceğini düşünüyor. Bu da bir e, ihtimal tabii ki.
Bugünkü videoda masaya İTÜ'deki yurtların depreme dayanıklılık sorununu yatırdık. Bir sonraki videoda diğer gündem maddeleriyle görüşmek üzere. İTÜ masasındaydınız. Tamam. Tamam. Videomuzu izlemeyi, takip edin.